Merhabalar tekrardan. <laughs> Bugün Christmas tatili olduğu için biraz boş vaktimiz var ve bu süreci video çekerek değerlendirmek istedim. Ee, ehliyetle ilgili de bir soru geliyor arkadaşlar. Bu konuya da değinmek istedim. Şimdi Türkiye'deki ehliyetimizi orada kullanabilir miyiz? B ehliyetim var, orada neler kullanabilirim? İşte şu ehliyetim var, orada da kullanabilir miyim gibi sorular geliyor. Şimdi Türkiye'de kullandığınız yeni sürücü belgeler arkadaşlar, yeni ehliyetler, çipli olan ehliyetler burada da geçerli. Ehliyetinizin arka kısmında kullanabileceğiniz araçlar yazar. Şöyle. Burada eğer hangi aracı kullanabildiğiniz yazıyorsa Montenegro'ya geldiğiniz zaman da o aracı kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben A ikiyi de kullanabiliyorum. O zaman burada da A ikiye kadar kullanabilirim. Ama A ehliyet isteyen araçları kullanamam. Veyahut da bende motor ehliyeti yok. Sadece B ehliyet var. Yani araba kullanabilirim ve elli C C motor kullanabilirim Türkiye'de. Buraya geldiğiniz zaman da aynı süreç geçerli. Sadece araba ve elli C C motor. Yani işin özeti, şu ehliyetiniz Türkiye'de neler için geçerliyse buraya geldiğiniz zaman da aynı şeyler için geçerlidir. Alt ya da üst gibi bir skalası yok. Burada kullanabiliyorsunuz bunu. Ee, Glovo yapabilir miyim? Elektrikli bisikletle, normal bisikletle. Arkadaşlar, Glovo başvuru linkimiz var. Ee, WhatsApp grubumuzda ücretsiz başvuru linki. Ücretsiz olarak başvuru yapabiliyorsunuz tabii ki. Glovo'da çalışmak, yani başvuru yapmak tamamıyla ücretsizdir. Glovo'ya başvuru yapmak için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Sonraki süreçler için danışmanlık olur, sürecin hızlandırılması olur, geldiğinizde ev bulma, araba bulma olur, havaalanı karşılaması olur, I D kartı işlemlerinizde yardımcı olur. Bu noktalar tabii ki de ücretli. Ama Glovo'ya başvuru tamamıyla ücretsizdir arkadaşlar. Ee, bisikletle çalışabilirsiniz. Elektrikli bisikletle çalışabilirsiniz. Motosikletle çalışabilirsiniz. Araçla çalışabilirsiniz. Bunların hepsiyle çalışabilirsiniz Glovo'da. Aklınıza takılan başka bir şey olursa yorumlara yazarsanız bu noktalarda sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Ee, son olarak burada çok fazla danışmanlık yapan kişi var. Çok fazla danışmanlık ofisi var. Ee, olabildiğince araştırmanızı öneririm. Dediğim gibi WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda olabildiğince birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herkes bir noktada birilerinin ucundan tutmaya çalışıyor. Bir işin ucundan tutmaya çalışıyor. Bildiğimiz kadarıyla, elimizden geldiği kadarıyla. E, bu noktada WhatsApp grubumuza girebilirsiniz ama özelden soru sormamanızı rica ediyorum. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.